Akıncılar Köyü'nün geleneksel dede pilav günündeyiz. Doğru mu abi?
Doğrudur abi.
Sizin memleketlere?
BURSA.
Neresinden?
Emir Sultan.
BURSA Emir Sultan.
Emir Sultan evet.
Türkiye'de en iyi macunu ben yaparım diye meydan okumam varmış abi.
Doğrudur.
Kaç yıldır yapıyoruz macun işini?
beş altı seneden beri yapıyoruz.
beş altı seneden beri yapıyoruz, iddialı. Aç gelsin abi. Nasıl yapıyoruz abi? Neye sarıyoruz macunu?
Bunu çubuklara sarıyoruz abi böyle.
Saralım bir tane abi.
Saralım hemen.
Neli abi?
Çilek.
Çilek ver gelsin çilek abi. Bu şekil mi yapılır abi?
Aynen öyle abi.
Bu şekil sardık çilek.
Evet.
İkinci çeşit elma.
Elma.
Saralım abi. Elma. Sardık abi.
Limon.
Limon ver gelsin abi. Ver gelsin abi.
Karpuz.
Karpuz.
Saralım mı?
Sar gelsin abi. Ne kaldı abi?
Başka bir şey kalmadı. Limon kaldı.
Şu kaldı abi.
Ondan da mı sıra?
Bu ne abi?
Say pardon. Muz.
Muz.
Sarıyoruz.
Sar gelsin abi. Abi şimdi muz.
Muz. Çilek.
Çilek.
Elma.
Elma.
Limon.
Limon.
Karpuz. Öyle.
Bu da Osmanlı macunu mu abi?
Osmanlı evet.
Bunu yiyeceksin diyorsun.
Önce limona bir bandıralım.
Limona mı bandıralım?
Isır. Evet, limonlu
Bandıralım abi. Limona bandırılmadan olmaz mı?
olmaz abi.
Ha, o limonu onun için mi tutuyorsun orada?
Aynen öyle.
Evet abi, limona bandırdık abi. Bu şimdi yemeğe hazır mı abi?
Afiyet olsun. Hazır abi.
Tok tutar mı abi? Tok tutar mı abi?
Tutar abi. Tutar.
Açlığa iyi gelir.
Gelir.
Zihin açar.
Açar.
Hafızayı güçlendirir.
Güçlendirir.
Her derde deva.
Deva, sağlığa.
Osmanlı macunu.
Osmanlı macunu evet.
Sen mi yapıyorsun?
Kendim yapıyorum evet.
Eyvallah abi diyoruz. Araba bizim yanaş abi. Gençler selamünaleyküm, ne yapıyorsunuz ya?
Sağ ol abicim, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Nedir bu ya?
Sizler nasılsınız?
Hamdolsun, nedir bu ya?
Akıncılar Köyü'nün Mevlüt Şerif'inde şu anda buluştuk abi.
Evet.
Rabbim hayırları kabul eylesin dergahı.
Traktörün arkasına koydunuz.
Aynen abi.
<laughs> Allah Allah.
Böyle dağıtımını da
Müşterinin ayağına mı getiriyorsunuz hizmeti?
direkt abi müşterinin ayağına.
Vallahi ama. Evet değerli dostlar.
İmece usulü köyün gençleri de.
İmece usulü değerli dostlar, bizim nasibine düşecek bakalım. Tatlıcı nasılsın?
Abi sen nasılsın?
Şunların tarzlarına bak, gençlere bak değerli dostlar. Takır takır vallahi. Bu kadar mı la? Yanına ayran mı veriyorsunuz?
Aynen abi.
Şimdi benim nasibim hangisi? Benimkini bol kepçe ver abi. He?
Şunu da ben nasibime geldim abisi. Vallahi değerli dostlar, tatlımı aldım, tavuğumu aldım, pilavımı aldım. Hizmette sınır yok Akıncılar Köyü'nde. Mutlaka takip edin etkinlik takviminden. Ee, hiçbir yere e, şey vermeyin, randevu vermeyin. Ne zaman yapılıyor bu etkinlik?
Her sene.
Her sene de ne zaman? Tarihi ne zaman?
Ne zaman? Haziran.
Haziran'ın ilk haftası değerli dostlar. İlk pazarı hangi güne, hangi haftaya denk geldiğine bakın. Gelin abi. Gördüğünüz gibi harıl harıl çalışıyorlar. Bir tarafta tatlı, bir tarafta pilav, bir tarafta tavuk, bir tarafta ayran. Akıncılar Köyü'nde bu etkinliğe tüm Türkiye hayran diyorum efendim. Güzel görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz. Bunları da efendim gömüyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, kısa bir pilav, tavuk, tatlı molası verdik. Şimdi efendim şu güzelliğe bakar mısınız değerli dostlar? Prenses kurabiyesi diyorlar buna. Akıncılar'da çikolatalı.
Evet. Bunu da kızım yaptı, babası sayıyor.
Yalnız nasıl bakıyor bakar mısın?
Bu tatlıya bayılır.
Ciddi mi söylüyorum? Ver bir tane kend, ver bir tane kendi elinden bir yesin.
Şekeri var ama tatlıya <laughs> bayılır.
Yok gideyim.
Yok şekeri var tatlıya bayılır diyor. Bayılırsan karışmam abi. Ver abi.
E, verme ben almayayım ben.
Ha?
Fazla geldi şimdi tatlıydım ya.
Ciddi mi diyorsun? E tatlı yiyelim tatlı konuşalım demişler.
Ciddi söyleyeyim ben. Aynen. Konuştuk. Konuşalım devam edelim.
Bu kadar fazla tatlı yersek hiç konuşamayız diyor. Ne?
Aynen aynen. Allah gelsin.
<laughs> Evet. Değerli dostlar, şimdi Akıncılar köyünün insanları gerçekten tatlıyı da çok seviyor. Bu kadar tatlı olmalarının sebepleri tatlıya düşkünlüğü.
Bunu da gelinim yaptı gene de.
Ablam bunu yaptın, gelin mi yaptı?
Kumlu pasta.
Evet, gelinim yaptı bunu da.
Kuru pasta.
Evet.
Kumlu pasta.
Mumlu pasta.
Senin eşin mi yaptı?
Eşim yaptı.
Evet.
Merve.
Oo, Merve Hanım yapmış.
Merve Hanım yaptı.
Eline sağlık, emeğine sağlık diyoruz efendim. Şöyle şuraya
Ve ona uç e, şey olabilir.
Şey
aldım onu. Şöyle aman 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 abi.
kasenin şeyinden plastik.
Al bakalım, al bakalım kardeş.
Ama şurada bir şey ama
Bunu da al abi. Evet, evlerde var pencere. Açılacak şimdi tencere. Aman Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım.
patates köftesi, ama salatası.
Nasıl?
Bu da.
Patates salatası.
Evet.
Olmazsa olmazımız diyorsun.
Bu en yeni yaz gününde.
Yaz günü en fazla bundan yeriz diyorsunuz.
Gerçi en çok biz şimdi yaz günü kirazdır, eriktir yiyoruz. Doğru söyleyecek olsam buna pek zaman kalmıyor.
Eyvallah. Bu da olmazsa olmaz diyorsunuz.
Evet.
Bunu da ver. Açılmayan bir şey kaldı abi şurada.
O şey herhalde malzemeler Sedat.
Bakalım ama onlar malzeme çıktı efendim.
Bunlar malzeme.
Eyvallah.
Tamam.
Değerli dostlar, kısırla, tatlısıyla, kurabiyesiyle, kuru tatlısıyla, eriğiyle, kirazıyla, gelin Akıncılara biraz birazıyla, Akıncılar'daki geleneksel pikniğimizdeki yolculuğumuz devam ediyor.
E,
Ay yıldızlı bayrağın altında toplanmışlar. Mevlütler okutuluyor. Kur'anlar dinletiliyor. Burada insanlarda huzur var, mutluluk var, keyif var. Haziran'ın ilk haftası takviminize yazın. Bursa, İnegöl, Akıncılar, eski adıyla Dede Şenlikleri, yeni adıyla söyle bakalım hayır dedikleri sizleri bekliyorlar efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.